Gösteriyorlar. E, onlar tabiatıyla Homa'ya gitti diyor. O Homa neresi?
Bu toprakların vatan haline gelmesi sürecindeki e, bu savaş
Bazen en büyük değişiklik dublör aşamasında burada olmuş. Gerçekten.
literatüre girmiş olan e, bir savaşın yıl dönümü bugün.
Alman topluluklarına karşı e, Normanların ve diğer Güney e, İtalya
Öncelikle sekiz yüz kırk dokuzuncu yılını kutluyoruz Miryokefalon Zaferi'nin. Savaşın seyri ve gidişatıyla ilgili e, Türkiye'de çeşitli bölgeler öteden beri e, iddia edilir olmuştu. Fakat yirmi yılı aşkın bir süredir e, Mehmet Akif Ceylan ve Adnan Eskikurt Hoca'dan oluşan ekip e, bu savaşın Konya civarında olabileceğini e, araştırmaların neticesinde ortaya koydular. Biz de iki bin yirmi beş yılında Özel Kültür Bakanlığı'nın izniyle Konya Müze Müdürlüğü'nün başkanlığında e, bilimsel bir ekip oluşturduk ve bu ekiple birlikte e, bölgede araştırmaya başladık. Bu araştırmanın e, süreci ve safahatı Ağustos ayı başında e, ve fakat en önemlisi iddia edilen diğer mekanların da ortaya konulması gayesiyle e, o mekanlara kadar uzanan bir e, süreç ve sonrasında hasreten Konya çevresindeki Bağırsak Boğazı bölgesinde yoğunlaştık. E, görünen o ki özellikle kroniklerde geçen e, bütün kroniklerde bilgiler var ama özellikle yedi tanesinde bu savaşın doğrudan Konya'da olduğuna dair nokta atışı ifade ediliyor. İşte bu noktadan olmak üzere de Konya ve çevresinde e, yoğunlaştık ve orada geçen yer isimleri, özellikle coğrafyadaki yer isimlerinin tespitine yöneldik ve Çivril Çimen, yani Akşehir sancağı içerisindeki Çivril Çimen bölgesi vadinin hemen girişinde oldukça mümbit ve stratejik bir alan olarak ortaya çıktı ve oranın tespitini yaptık. Sonrasında gene Boğaz üzerinde yer alan Simbat'ın, Ermeni kaynağı Simbat'ın Meldinis diye ifade ettiği bir kale mevcut ki kale oldukça görkemli. Özellikle de Roma döneminde inşa e, çok yoğun bir şekilde kullanıldığı ama evliya, e, evveliyatının e, demir çağına, yani Hititler dönemine kadar gittiği de net bir şekilde ortaya çıktı. Ki hem Konya'daki tahrir defter, şey Türkiye'deki tahrir defterlerinde hem de vakıflardan bulduğumuz bir vakfiye ile de Meldis, Meldinis Kalesi'nin daha sonra Melde, Meldos Kalesi şeklinde varlığını devam ettirdiğini, eteklerinde bir köy yerleşiminin olduğu, köyde yaşayan neferlerin olduğu ve vergi verdikleri, hatta Çemeneli nahiyesine ait e, arazi yapısı ve o günkü önemi üzerinde çalışmalar yaptık ve yakında da inşallah bu makale olarak yayınlanacak. Dolayısıyla biz bu alan Üzerinde yüzeyde bulabileceğimiz şeyleri aramaya çalıştık. Ve bu, bu senenin yani iki bin yirmi beşin buluntusu açısından baktığımız zaman özellikle Çivrilçemen'in tespiti ve Meldos Kalesi'nin daha fazla öne çıkarılması esastır diyebiliriz. Jeoradar çalışmasını daha önceki ekip Ali Boran Hoca'nın denetiminde daha önceki yıllarda gerçekleştirmişler.
Yoğun metal var.
Onu tekrardan ihtiyaç hissetmedik.
Yani bir yoğun metal var yani, değil mi?
Jeoradar tabi bölgede, vadide metallerin yoğunlukta olduğu alanlar tespit edildi. Bundan sonraki süreçte Kültür Bakanlığı'nın izniyle orada yapılacak sondaj çalışmalarıyla bu iş inşallah netlik kazanacaktır. Yol uzun ve sabır isteyen bir süreç. Dolayısıyla adım adım nihayete doğru gidiyor.